Mustafa servisini kullandı. Sercan karşılıyor. Pelin'den Can'a, Can'ın smacına Mustafa blok arkasında. Ercan, mükemmel bir rally gördük Tigers takımında. Mustafa top içeride. Servisini kullandı. Efe karşıladı. Hakan karşıya gönderdi. Ozan arkada, Gamze'nin plasesi. Top çıktı. Oyun devam ediyor. Pipe'ta İsmail smacını gönderdi. Ilgın. İbrahim'in plasesi. Murat karşılıyor. Ozan ortada Murat. Abdülhadi'den mükemmel bir blok geldi. Doğuş servisini kullandı. Serdar karşıladı. Nazlı'dan Serdar'a. Serdar'ın arka alanda plasesi. Seçkin çıkartıyor. Şeyma. Kadir'in smacı mükemmel bir smaç. Keskin çaprazda boşluğu gördü.